Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte yaratıcılığı hard seviyede olan insanların videolarına bakacağız. Odanın kapısını boyuyorsun. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Acaba üç boyutlu falan bir şey mi olacak ya? Kapıları boyamak aşırı eğlenceli. Ama şu pervaz kısımları iğrenç değil mi? İnce işçiliğe hayır. <laughs> Sonuna kadar hayır. Ee, evet. Biraz ürkmeye başlamış olabilirim şu an. Göz var kapıda. Harbiden üç boyutlu. Şuna bakın, optik illüzyon gibi bir şey. Ay, böyle bir kapıya girmeye ben korkardım şahsen. Sen korkar mıydın yorumlara? O kadar düzenli bir resim ki bu. Ne kadar güzel görünüyor. Parça parça bütün hepsini koydun. Birleşiyor, evet. Aa, o renk uyumu da çok güzel. Bakın aralara mavilikler falan da katıyor. Mor, mavi, bej rengi. Ne güzel bir tablo oldu ya. Ne? Nasıl ya? Bir dakika, sen nasıl uçuyorsun öyle? Aa, bir topun üstünde bu. Ay, aşırı keyifli bir şeye benziyor. Acaba ayakları nasıl duruyor orada? Ben böyle bir şey yaşasaydım net düşerdim ya. Şu insanların yeteneklerine bakar mısınız? Resmen sallanıyor topun üstünde. Evet, yetenek demişken e, bu ablayı gördüm, şok oldum, inanamıyorum. Hem de suyun içinde topuklu ayakkabılarla dans ediyor ya. Şaka mı bu? Şuna bakın, bacak açtı bir de. Ters bacak. Aa, çıldıracağım. O sırada suyun içine düzgün bir şekilde atlayamayan ben. Yazıklar olsun bana. Puh! Abi bu nedir ya? Bu nasıl bir yaratıcılık ya? Gerçekten Allah yetenek dağıtırken ben şemsiye tuttum herhalde. Bu ne böyle? İnanamıyorum. Bu bir yetenek ya. Şu hale bak. Resim yapmışlar. Resim. Buzulun üstüne resim yapmışlar. İnanamıyorum size. Şu an Kuzey Kutbu'nda mıyız? Neredeyiz? Şaka gibi ya. Hayret bir şey. İnanamıyorum. Gerçekten gördükçe inanamıyorum ya. Kuru kafa var ya. Nasıl yaptım be? Bu arada gerçekten dövme sanatçıları da ayrı bir yetenek ya. Derinin üzerine resim çizmek harbiden de çok büyük bir yetenek değil mi ama? Kağıdın üstüne bile çizemiyorum ki derinin üstüne nasıl çizeyim gerçekten. Bu yeteneğe bir alkış ya. Ne diyeceğimi de diyemeyeceğimi de, bu nedir ya? Abinin alnından öpmek istedim şu an gerçekten. Böyle bir yetenek yok çünkü, şu hale bak. O beyazlık, o suratından damlayan damlanın gerçekçiliği nedir ya? Nedir bu ya? Bu nasıl bir yetenek ya? Bakın beni sinirlendiriyorsunuz. <laughs> Yapmayın şöyle şeyler. Ben yapamıyorum, üzülüyorum ya. Allah Allah ya, of. Burası neresi? Şu an biz biz bir buz şehrinde falan mıyız? Aa, buzulları kesiyoruz. Evet, buz yaptık. Sonra onlardan bir şey yapacağız. İnanamıyorum.
Ne güzel bir yer burası. Kayma garantili bir yer ama gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle bir yere çok gitmek isterdim. O ışıklandırma falan nasıl yaptınız ya buzun üstünde? Ay çok güzel bu manzara nedir ya? Buzlar roller coaster mı? <laughs> Bayıldım. Evet şu an bir müzedeyiz. Nasıl ya? Aa bir dakika, sanki fotonun içine giriyormuşuz gibi. Aa minyatür şeyler yapmış. Foto değilmiş bu. Bayağı üç boyutlu bir çalışma. İçeride bir yaşam var gibi. Balık tutan biri var ya. Nasıl gerçekçilik bu ya? Nasıl bir gerçekçilik? Gerçekten çıldırıyorum ya. Bu ne? Abi yuu. Ben neden yetenekli olmadığımı buldum arkadaşlar. Neden sanatçı olamadığımı da aynı zamanda. Çünkü bende hiç sabır yok. <laughs> Belki sabrım olsa, belki şu kadarcık sabrım olsa. Bu noktalı çizimi falan yapardım, ben de sanatçı olurdum diye düşünmek istiyorum ama imkansız. İmkansız, kendimi orada düşünemiyorum bile. Şu an resmen hamuru sıkıştırmış gibi. Ve orada bir surat var, çok üzüldüm ya. Burun deliklerinin içinden mi çıkaracağız? Ya eciş bücüş oldu ama çok da tatlı görünüyor. Ne, nasıl yaptım bunu ya? Vay be. Orada yiyesim geldi onu. Ama sadece izlemek istiyorum ya. Bu nedir ya? Bayağı da rahatlatıcı bu arada. Ne çizdi o? Uzaktan bakınca anlaşılır sanki. Bir optik illüzyon gibi. Döndür. Göremiyorum ki. Ne vardı orada bak, rahatsız oldum şu an ya. Hmm, bu bir mısır mı? Evet. Ama pişmemiş mısır mı? Yemek mi yaptık bundan? Gerçek değil deme. Hayır gerçek bu. <laughs> Hayır sakın gerçek değil deme lütfen. İnanamam. Harbiden inanamam deme. Arkadaşlar gerçek bir mısır değilmiş. İnanamıyorum. Nasıl yaptım bunu ya? Jelatinden yapmış adam bunu. Bu bir tatlı gibi bir şeymiş. Tatlıymış. Mısır görünümlü bir tatlı. Al işte. <laughs> Ama kötü tarafı şu ki sanki mısır yiyeceğini sanıyorsun ama ortaya çıkan şey bir tatlı. Benim damak zevkim uygun değil ya. Bu tarz şeyleri sevmiyorum. Özellikle ben duvar sanatına hastayım ya. Gerçekten duvara nasıl çizebiliyorsunuz? Ben anlayamıyorum. Şu hale bak, nasıl çizdin abi onu? Hii, al işte. Ya ben bazen deneyesim geliyor, böyle bir şeyler yapıyorum ama <laughs> hiç bana benzemiyor. Çok kötü oluyor benim ya. Çok çirkin. Oha, oha bu tütsülük mü ne bu? Var ya ben seni yedi yirmi dört izleyebilirim. İnanamıyorum. Bu nasıl bir şey ya böyle? Ya yapma, hayır ya. Bu arada ben bu videoyu daha önce izlemiştim. Hatta ben de bundan aldım. Çığlık maskesini alıp böyle elmasımsı diamondlı şeylerle evet yapıştıracak. Ben de keşke bir vakit bulsaydım da benim de fotoğrafıma tepki verseydik burada ya. Evet biraz uzun zaman alıyor gördüğünüz gibi. Çok iyi ama.
Alayım ben. Çok güzel görünüyor bu arada. Ya ben bunu maske olarak değil de mesela şey olarak kullanırım. Şuraya asarım. Evet, onları da onu koyuyorsun ama ben bu kadar uğraşmazdım ya. Sadece pembeli kısmı yaparım. Bu arada yani o kadar da yeteneksiz değilim arkadaşlar. Mesela şunu ben yaptım. Disko toplarından. Bir tane kelebek oyuncağı almıştım. Makyaj malzemesi. Sonra çıkan şeyi böyle disko topu şeyiyle kapladım yani. Azıcık da yeteneğimiz var. Lütfen beni de över misiniz? Pembe bir duvar. Oy, burası rengarenk bir yer olacak şu an. Ve burası bir tuvalet değil mi? Ay ben böyle tuvaletlere bayılıyorum işte ya. Artık normal tuvaletlerden gına geldi çünkü. Şu hale bakın ne kadar güzel. Artık ben mesela tuvaletlerin fotoğraf çekilebilecek alanlar olmasını istiyorum. O sırada tuvaletler. Okey Sibel. <laughs> Ama çok tatlı, şuna bakın. Ne güzel olmuş. Oha ya. Ay bir de renkli dövme. Şuna bakın. Bacağın tamamını kaplamış. <gasps> Bu ne abi? Bu ne ya? Hipnotize olacağım. Ay ne güzel bir ejderha çizdin öyle. O da bayrağı mı? Ay. <gasps> Çok güzel. Sanki ama ejderhanın bir kısmı eksik gibi. <laughs> Şu an kumdan ilanı aşk mı ediyoruz? Ama Amala Vud, Vuda. Amala Vuda. <laughs> Ne demek istiyorsun yani abi? Nasıl ya? Kumdan nasıl yazı yazabilirsin? Çok garip ya. İnanamıyorum. Ben de bayağı yani el yazısıyla falan yazıyor. Resim bile yapıyor oraya. Oha abla. Boyanacak tuval, kağıt, duvar kalmayınca kendisini boyayan sanatçılar. Şu hale bak. Kendinden resmen tuval yapmış ya. Hmm. Oo, lastik tokalardan ne yapıyorsun? Bileklik yaptın. Mantıklı. Ne güzel oldu rengarenk. Yine bu da tabii ki de zaman isteyen bir şey. Böylelikle mesela saçını toplayacak tokan mı yok? Çıkar bundan bir tane, saçını topla, süper. Oha ya bu ne ya? Ya bunu yapan insansa ben hayvanım gerçekten. Şaka mı bu? Buzdan uçak nedir ya? Bana bunun cevabını verin lütfen. İşte buna ihtiyacım var. Gerçekten. Özellikle cips yerken bilgisayarın yanındaysam net ihtiyacım var. <laughs> Aynı zamanda sushi yemeyenler için de bence muazzam. Chopstickleri tutamayanlar için parmaklarını geçiriyorsun, oradan chopstick. Çok iyi. Ay çok rahatlatıcı. Of. <gasps> Ebru sanatı değil mi bu? <gasps> Nasıl ya? Nasıl o boya onun üzerine nasıl eksiksiz bir biçimde geçti? Ya şu dijital sanat zaten beni benden alıyor. Şu hale bak ya. Bu nedir ya? Bu muazzam bir yetenek bu.
Aslında çok kolay gibi görünüyor ama hiç kolay değil. Şu hale bak. Gözler o kadar gerçekçi oldu ki. Sanki bana bakıyor yani. Hipnoz etti beni. Ay bu çok rahatlatıcı bir şey. Oo. Oo bak buna bayıldım. Gerçekten bunu yapmak isterdim herhalde ya. Ama yaptıktan sonra hemen sıkılabilirim ama çok güzel. Nasıl bir şeymiş bu? Ay ay ben bayıldım. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Muazzam muazzam çok güzel. Evet arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte yaratıcılığı muazzam derece yüksek olan insanların videolarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.